Dünya güneşin etrafında dolanırken kendi ekseni etrafında da dönme hareketi yapar. Dünyanın güneş etrafında dolanması 365 gün 6 saatte tamamlanır ve bunun sonucunda mevsimler oluşur. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi 24 saatte tamamlanır ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Dünya güneş etrafında dolanırken gece ve gündüz süreleri değişkenlik gösterir. Aşağıda dünyanın güneş çevresinde dolanımı sonucu bulunduğu bazı konumlar numaralandırılarak verilmiştir. Dünyanın güneş etrafında dolanımı sonucu bulunduğu konumlarda Oğlak dönencesi üzerindeki bir noktada gece gündüz sürelerinin değişimini gösteren aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru çizilmiştir? Oğlak dönencesi üzerinde diyor. Oğlak dönencesi güney yarımkürededir. Oğlak dönencesinde ise en uzun gündüzün yaşandığı tarih 2 konumundaki tarih olacak. En kısa gündüzün yaşandığı tarihte 4 konumundaki tarih olacak. Bunu dikkate alarak soruyu cevaplayacağız. 1 numaralı konum 23 Eylül tarihini gösteriyor. 2 numaralı konum 21 Aralık, 3 numaralı konum 21 Mart, 4 numaralı konum da 21 Haziran tarihini gösteriyor. 1 numaralı konumda gece gündüz süreleri birbirine eşit olacak. Çünkü 23 Eylül tarihi. 3 numaralı konumda 21 Aralık tarihini gösteriyor. O da gece gündüz sürelerinin birbirine eşit olduğunu gösterecek. 2 numaralı konum 21 Aralık tarihi en uzun gündüzün yaşandığı tarihi olacak. 4 numaralı konum da 21 Haziran tarihini, yani en kısa gündüzün yaşandığı tarihi gösterecek. Buna göre baktığımızda da 2 numaralı konum 21 Aralık tarihi gündüz süresinin en uzun olduğu tarih. 4 numaralı konum da 21 Haziran tarihi gündüz süresinin en kısa olduğu tarihi gösterecek. Dolayısıyla 21 Haziran'dan 21 Aralık'a doğru giderken gündüz süreleri sürekli artacak. 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru giderken de gündüz süreleri sürekli azalacak. Dolayısıyla doğru çizilen grafik B seçeneğindeki grafik.